Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. İlk videomuzda Game Maker programının tanıtımını yapacağım. Game Maker Windows sürümünü buradan, bu siteden indirebiliyoruz. Ben bu linki videonun açıklama kısmına koyacağım. Şuna basarak indirebilirsiniz. Ben indirmiştim önceden. Nerede? Bir saniye, hemen açayım. Biz buradaki tutorial'i yapacağız. Bu tutorial'da işte vişne, çilek, elma, muz filan havada uçacak bombada. Bombaya basınca puan kaybedeceğiz. Elma, vişne, çileğe basınca da puan kazanacağız. Her birinin puanı ve hızları farklı. Biz bunu bir sonraki videoda yapacağız. Bu videoda uygulamayı tanıtacağım. Bunu kapatalım. Burada sprite'larımızı, buradan karakterleri oluşturuyoruz. Create sprite. Mesela biz elmayı kullanacağız mesela. Spr elma yazıyoruz. Load sprite dedik. Burada objeler var. Eğer son sürümü indirmezseniz bu objelerden yararlanamazsınız. Mesela seçtik. Kendiniz yapmak isterseniz edit sprite diyorsunuz. Tıklıyoruz. İşte buradan yapabiliyorsunuz mesela. Hayır. Mesela dedik tamam. Bunu kaydettik. Ses, buradan oyununuza ses ekleyebilirsiniz. Create sound diyerek mesela SND Music. Buradan yine bize veriyor Game Maker programı. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Mesela bunu seçtik. İşte bunları kullanacağız biz bir dahaki videoda. Bundan sonra oyunun arka planına geçiyoruz. Backgrounds. Bakın yine bize veriyor Game Maker programının arka planı ya da şunlar da var. Ya da şunlar. Biz bunu kullanacağız. Biz bunları oyunumuzda kullanmayacağız. Şu 4 taneyi. Objelere gelirsek eğer oluşturduğunuz karakter, ses, arka planları objeye eklemezseniz oyunda kullanamazsınız. OBJ mesela elmayı ekleyeceğiz. Elmayı seçtik. Bakın burada oluştu. Şurada. Buradan elmaya işte event ekleyerek hareket etmesini, basınca puan kazanmasını sağlayacağız. Mesela işte şöyle. Bu hareket action'ı. İşte bakın şöyle bunların hepsine basarsam elma her yöne hareket ediyor olmuş oluyor. Okey desem öyle oluyor. Kaydettik. Objelerimize işte başka yine create obje dersek SND Music dedik. Hop. İşte öyle oluşturacağız. Başka burada rooms var. Create room, yani oyunumuzu oluşturmak için ana obje öge bu. İşte mesela arka plan ekleyelim. İşte bu, yani istersek bu bizim eklediğimizi de yapabiliriz. İşte objeler var. Buradan elmayı falan ekliyoruz. Çileği, vişneyi falan. Hayır, kaydetmeyeceğiz. Sonra şu üst kısma gelirsek buradaki öğelerin burada kısa yolları var. Mesela şu sprite. Bakın, create sprite bu. Şu ses eklemek için. Bu arka plan eklemek için. Bunları kullanmayacağız. Bu işte obje eklemek için şuna basarak obje ekleyebilirsiniz. Bu da işte room oluşturma, yani oda. Oyunun ana objesi. Sonra arkadaşlar şurada işte yine sprite'ın, arka planın, seslerin kısa yolları var. Mesela sprite oluşturmak için Shift Ctrl S. Dur, şunu kapatalım. Hayır. Şunu da Shift Ctrl S dersek. Bakın. Shift Ctrl S. Bakın, yepyeni sprite oluştu. Yani karakterlerimizi buradan oluşturacağız. Şu yeşil şey yaptığımız oyunun ön izlemesini izlemek için. Şu kırmızı play tuşu ise hataları ayıklıyor. Buradan kaydediyoruz. Biz bunu, şu yeşili kullanacağız ön izlemeye bakmak için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Game Maker programı biraz size tanıttık. Bir dahaki videomuz yarın gelecek herhalde. Game Maker oyun yapımını anlatacağım. YouTube kanalımıza ve Facebook sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.